Mu acıktın? He? Gene geldin sabah. Yedi buçukta yanımdaydın. Şimdi saat kaç olmuş? Sekiz, dokuz olmuş, tamam. Kasaya gidebiliriz. Gel beraber ürün dizelim gel. Beraber ürün dizelim. Maaşı beraber paylaşıyoruz seninle beraber. Gel buraya. Biraz çalışman lazım gel. Gel ya, neredesin? Böyle olur mu ama? Böyle olur mu? Biraz çalışman lazım. Gel, gel beraber ürün dizelim gel. Hı? Aman nasıl bir şirinlik yapıyor ya. Nasıl bir şirinlik yapıyor ya. Nasıl bir şirinlik yapıyor. Gel ürünleri dizelim gel. Hı? Neredesin anneciğim? Nasıl bir tatlı bir çocuk. Allah'ını seversen. Bak nerelere gidiyor bak. Bak ne yapıyor bak bak. Nasıl bir tatlı bir çocuk. Nasıl bir tatlı bir kız. Nasıl bir tatlı bir kız. Nasıl bir köfte bir kız. Senin adın bundan sonra köfte köfte. Köfte. Hadi gidiyoruz gel, mama almaya gidiyoruz gel. Gel neredesin? Yürü. İşimizi gücümüzü bırakalım gel. Sana mama alalım gel. Gel buraya gel, neredesin? Gel. Nereye götüreceksin beni? Mamaya mı? Gel. Reyonu da biliyorsun değil mi? Neyse ki şanslısın. Bir alına bedava varmış. Hadi gel. Hanımefendi bile seçiyor sığır etli. Al. Al aldım mamanı. Hadi gidelim kasaya gidelim gel. Saat dokuz olmuş. Kasa açılmış gel. Gel hadi gel. Yürü bakayım. Tamam aldım bak elimde. Yürü. Garfield seni. Yürü. Gel. Kasaya gidiyoruz. Kasaya gidiyoruz gel. Bak aldım mamişini.